Çok teşekkür ederim. İşte bu bayramın bana göre en güzel anı burada çünkü şimdi sıra kardeşlerimde. Kız kardeşlerine hediyeler verecekler ama önce oğullarım hediyelerini verecek. Oğlum Pram ve oğlum Karan.
Ama baba, Kuşi ablam babaannesinin evinde.
Sorun değil. Harlin halan burada. Kuşi'nin hediyesini ona verebilirsin. Ablan döndüğünde hediyesini halandan alır.
Tamam.
Harlin ne kadar şanslı. Sarabjit ve herkes onu çok seviyor.
Bay Divan acaba şu anda ne düşünüyor?
Evet Doktor Monga.
Sarabjit, bu hediye kimin için? Söylesene Sarabjit, bunu neden ayrı tuttun?
Hayır. Hayır abla. Bugün buna bir son vereceğiz. Bu neden aramızda kalsın? Tüm ailemiz bu kadar uzun süre sonra bir arada. Ve birlikte olmak başlı başına bir bayram.
Evet Doktor Monga.
Ve bu vesileyle ablam, Meher ve ben hepinize bir şey söylemeliyiz. Bu bugüne kadar hiç kimseyle paylaşmadığımız bir şey.
Sarap.
Sorun yok abla. Anne, bana bu hediyenin kime olduğunu sordun. Diğer kız kardeşime.
Tamam.
Bir kız kardeşimiz daha var. Babamın ikinci evliliğinden. Zaman ve koşullar onu uzun zaman önce bizden ayırdı. Babam kız kardeşimizin aileden haklarını almasını istedi. Ve biz ona hakkını kesinlikle vereceğiz.
Sarap, önce onu bulmalıyız.
Neden bulamayalım? Kesinlikle bulacağız.
Hayır hayır Doktor Monga. Ameliyat bu durumda iyi bir seçenek değil. Tamam.
Onu yakında bulacağız. Ablam ve ben kız kardeşimizi bulmak için her taşın altına bakacağız.
Ve onu bulduğumuzda ona Gil ailesinin adını ve babasının ona vermek istediği her şeyi vereceğiz.
Sarab, peki onu nasıl bulacaksın? Yani demek istediğim adı, adresi ya da bir fotoğrafı var mı? Nasıl bulacaksın?
Onun hakkında fazla bir şey bilmiyoruz. Ama evet, babamızın ona Gutti dediğini biliyoruz.
Ve bir şey daha. Onun tam boynunun arkasında oval bir doğum lekesi var. Ve bir başka önemli şey de şiir. Babam yazdı. Dünyada sadece üç kişi bu şiiri biliyor. Harlin, ben ve Goody.
Sarabjit, şiir nasıl bir şiir?
Mutluluğun karanlık üzüntü bulutunun altında olduğunda
Kalbin korktuğunda ve paniklediğinde,
durmamalısın, eğilmemelisin, korkmamalısın.
herhangi bir engelle karşılaştığında.
Devam et Sarabjit.
Şiirin sonraki satırları bizden başka sadece Goody'nin bildikleri ve o satırları Goody tamamlayacak. Onu bekleyeceğiz.
Onu hemen yoğun bakıma alın, geliyorum.
Ne oldu baba? Ağlama. Şiirin sondaki satırlarını ben biliyorum. Annem bana öğretti. Geceleri uyuyamadığımda, Karan ağlamaya başladığında ve çığlık atmaya başladığında korkmamalıyım, durmamalıyım. Meğer anne, sonrası neydi?
Eğilmemelisin. Pes etmemelisin. Baban yanında seni her zaman koruyacak. Hepimiz mutlu bir hayat yaşayacağız. Babamız buradayken bizim korkacak hiçbir şeyimiz yok.
Aa, Sarabjit, hadi endişelenme. Kesinlikle Guddi'yi bulacaksın. Ben bundan eminim.
Sarabjit, hepimiz sana inanıyoruz.
Teşekkürler.
Bu Aditi'nin Gudi olduğu anlamına gelir. Buradaki ziyaretim verimli oldu.
Sarabjit'e ne oldu?
Gudi hakkında onunla doğru zamanda konuşacağım. Bugün bayram. Bu yüzden tüm aile üyelerini bir arada görünce biraz duygusallaşmış olmalı.
Sarabjit? Ne oldu? Ağlıyor musun?
Kötü bir şey yok Aditi. Sadece biraz duygusallaştım. Senin yakında evleneceğini düşündüm. O gün pembe bir başlık takacağım. Aklıma veda edeceğimiz geldi ve gözlerim yaşardı.
Bunlara daha zaman var. Hmm, Sarabjit, şimdi gitmem gerekiyor. Hastanede acil bir durum var.
Ben akşam yemeğine kalacağım.
Çok şakacı biri. Gidelim mi Vikram?
Güle güle.
Senin neyin var? Yemeğe kalacakmış. Neler olduğunu bilmiyor musun?
Ne oldu Meher?
Sana buraya gelme demedim mi? Lütfen buradan git. Hemen şimdi. Sarap ve Meher'le nasıl yüzleşeceksin?
Meher, ne oldu?
Aditi ve Vikram'ın düğününden söz ettin. Neden bilmiyorum. Ama aralarında yanlış bir şey olduğunu hissediyorum sanki.
Nasıl?
Aditi ve Vikram'ın konuşmasına kulak misafiri oldum. Vikram'ın buraya gelmesini istemedi. İlişkileri hakkında hiçbir şey bilmiyorum ama... Evet öyle. İlişkilerinde her şeyin yolunda gitmediğini söyleyebilirim.
Böyle bir şey yok Meher. Böyle hissetmiş olabilirsin ama her zaman çok ince düşüncelere dalıyorsun. Hatırlamıyor musun? Mabette ilk tanıştığımızda benim çocukları kaçıran bir adam olduğumu düşünmüştün.
Öyle değil Sarabjit.
Böyle Meher. Bak, Vikram bu davayı araştırıyor. Bu yüzden bunu hissetmiş olmalısın.
Hayır Sarabjit. Her ikisini de kutlama boyunca gözlemledim. Birbirleriyle konuşmuyorlardı ya da birbirleriyle zaman geçirmiyorlardı. Neden bilmiyorum. Ama aralarında her şeyin yolunda olduğunu hissetmiyorum.
Sen git, geliyorum.
Vicky lütfen. Beni yeterince utandırdın. Sana yalvarıyorum. Benim iyiliğim için bir daha oraya girmeyeceksin.
Deli misin? Neden tekrar içeri gireyim ki? Senden tek istediğim arabanla hastaneye gitmen. Ofiste biraz işim var. Ve arabamla ofise gideceğim. İşte bu. Yemin ederim. Rahatla ve gülümseme nerede? Ah, bu benim canım işte.
Tamam. Güle güle.
Richard.
Amrita yenge, Yuvi'yi yakında babaannesinden geri almalısın.
<laughs> Evet yenge, o yaramaz çocuk olmadan sıkılıyoruz.
Bu arada Yuvi'nin bugün anneannesinden döneceğini söylemeyi unuttum.
Hey! Şu aptal gitmemiş.
Kim anne?
Aa, şu adam... A, a, şey, a, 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 adı neydi? Yani istihbarat subayı. Neydi adı?
Vikram Divan.
A, Vikram Divan. Sarabjit akıllı biri fırtına çıkınca tüm kapıları ve pencereleri kapatır. Ama sana inanamıyorum. Onu eve kendin davet ediyorsun.
Anne, cesurum ve tüm sorunlarımla yüzleşiyorum. Her neyse, Bay Divan buraya Aditi'nin nişanlısı ve misafir olarak geldi. Hmm. Ve misafir olarak kaldığı sürece onu kapımdan geri çevirmeyeceğim. Ama bir günlüğüne.
Şimdi bunları unutun. Endişelenme. Sadece bizi ziyaret etmeye devam et.
Tabii ki.
Ben de haftada bir kez mutlaka Atari'yi ziyaret edeceğim. Korona nedeniyle büyük kayıplar yaşadım. Delhi ve Kanpur'da yeni bir şube açtım. Birkaç gün orada işlerim var.
Evet biliyorum. Kardeşim şimdi büyük bir iş adamı. Bugünlerde benim için bile vakti yok. Abi, eğer beni her gün aramazsan görürsün.
Bu mümkün mü hiç? Seni her gün arayacağım. Söz veriyorum, tamam mı? Hiç merak etme.
Meher anne, Karan ağlıyor.
Meher, sen git ve Karan'a bak. Sonra buluşuruz.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Kuşal, sakın bir hata yapma. Kurulumu hazır tut. Ben hazırım. Tamam mı? Hı. Caga! Seninle tanıştığıma sevindim. Görüşürüz.
Ne oldu? Biri ateş mi ediyor?
Lastik şimdi mi patladı? E ama bu nasıl oldu?
O alçak sadece rol yapıyor. Bunu kendisi yaptı. Onu iyi tanıyorum. Acele edin, hadi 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 hadi.
Hadi canım, Yuvi'yi de...
Caga! Hangi yöne gidiyorsunuz?
Atari?
Ha, bu harika. Beni Civil Lines'a kadar bırakabilir misiniz acaba?
Gel, sorun değil ama... Bir, iki, üç... Anne sen Bittu ile birlikte git.
Amrita sen Bitu'yla diğer arabaya bin, tamam mı?
Tamam. Acele et, hadi gidelim.
Caga abi bekle.
Ne? Ne oldu?
Telefonunu içeride unutmuşsun.
Sağ ol. Aa, teşekkür ederim, tamam. Şey...
Arabasının lastiği patladı. Ben de onu Civil Lines'a bırakacağım.
Çok teşekkür ederim Jaga abi. Bayan Gil, merak etmeyin. Onu yemeyeceğim.
Abi bunu neden yapasın ki? Bay Divan için başka bir araba ayarlayabilirim.
Hayır canım. Civil Lines yolumun üstünde. Endişelenme. Yakında görüşürüz.
Acay, lütfen kalan yiyecekleri boşa harcamayın. Hepsini yoksullara dağıtın. Tamam mı?
Tamam bayan.
Bu arada bu ışıkları sökmeyin. Bırakın olduğu gibi kalsın, tamam? Meher?
Hı?
Ne oldu?
Hiçbir şey abla. Bence Bay Divan iyi bir adam değil.
Evet, bence de. Ama ne oldu? Bir şey mi yaptı da?
Buradan Jack abimin arabasında gitti.
Neden? Kendi arabasına ne oldu?
Lastiği patlamış. Abla onun çok tuhaf biri olduğunu düşünüyorum. Sürekli her yeri gözetliyor. Çok garip davranıyor.
Bunu ben de fark ettim. Aslında Sarab'ı bu konuda uyardım. Bugün de onu Sarabjit'in videosunu çekerken gördüm. Ama bundan daha da fazla sana kızgınım. Neden onu buradaki kutlamaya davet ettin ki?
Abla onu davet etmedim. Hatta kapıdan içeri girmesini bile reddettim. Ama Sarabjit dinlemiyor. Meher, misafiri Tanrı'nın gönderdiğine inanırım diyor. Acaba bugün ne planlıyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.